Darbe doların darbesi. Vatandaş, üretici, sanayici, ticaret erbabı, üretmeyen, tüketen, tükettiğini ithal eden Türkiye'nin tamamına bu hafta dolar tarafından büyük bir darbe indirildi. Dolar şu anda en son ben gelirken 7 lira 20 kuruştu. Buradan çıkarken ne kadar olacağına dair hiçbir öngörümüz yok. Peki dolar neden 7 lira sınırını aştı? Amerika faizleri yükseltti, bizde dolar yükseldi. <clears throat> Amerika faizleri düşürdü, bizde dolar yine yükseldi. FED faizleri sıfıra getirdi, bizde dolar yükselmeye devam etti. Salgında Amerika ekonomisi yerle yeksan oldu ama dolar bizde yine yükseldi. Amerika trilyonlarca dolar bastı, bizde dolar yükselişini sürdürdü. Petrol fiyatı yerlerde sürünüyor, bizde dolar yine yükseliyor. Demek ki konu ne dış güçler, ne üst akıl, ne de Batı'nın bizi kıskanması. Mesele şu, Türkiye artık sistemsel bir açmaza girdi. Madem başkanlık sistemine geçtik, hani Türkiye'de hiç ekonomik kriz olmayacaktı? Hani dolar vatandaşın elinde patlayacaktı? O halde bu dolar hükümetin elinde neden patladı? Hani başkanlık sistemi geldiğinde ekonomi yükselişe geçecekti? Hani 2023 yılında dünyanın en büyük 10 ekonomisi içine girecektik. Oysa şu an bırakın 2023'ü, 2013'ü bile mumla arar hale geldik. Neydi 2013'teki milli gelirimiz? Tam 12.500 dolardı. 2019 yılında kişi başı milli gelirimiz 9.127 dolara düştü. Bugün ise milli gelirimiz 7.200 dolar. Esas korkunç olansa herkesin bildiği bir gerçeğe göre Türkiye ekonomisi bu sene %5 küçülecek. Yani milletimiz biraz daha fukaralaşacak. Sene sonu milli gelirimiz tahminlere göre 6.848 dolar olacak. Bu da en iyi tahmine göre. Başkanlık sistemi dediğimiz ne olduğu belli olmayan, neresinden tutarsanız tutun elinizde kalan bu ucube sistem Türkiye'ye daha çok büyük bedeller ödetir. Biz Ocak ayında koronavirüsüyle ilgili araştırma önergesi verdiğimizde etkileri araştırılsın, önlemler alınsın, bunun ekonomik bir takım sonuçları var, bunları araştıralım dediğimizde iktidar ve küçük ortağı bunu reddettiler. O zaman bir asgari ücret 400 dolara tekabül ediyordu.
Koronavirüsün ekonomik etkilerini seyretmekle yetinen ve sanal destek paketleri açıklayan iktidar yüzünden şimdi bir asgari ücret 320 dolar. Yani asgari ücret 3 ayda %20 değer kaybetti. Ekonomimiz dolara hayati derecede bağlıyken doların 7 liranın üzerine çıkması ekonomimizi bitkisel hayata sokar. Artan maliyetler yüzünden üreticinin belini kırar, istihdamı düşürür, işsizliği daha da artırır. Yokluk ve fukaralığın yayılmasını hızlandırır. İnsanlar açken tenceresini kaynatmanın, faturasını ödemenin derdindeyken, ay sonunu nasıl getireceğim diye düşünürken, yolcu garantili otoyol ve köprülerin ve şehir hastanelerinin karın doyurmadığını çok iyi gördüler. Artık iktidarın varlığı ve meşruiyeti sorgulanmaya başlandı. İnsanlarımız bu gerçeği görmesin, AK Parti iktidarını sorgulamasın diye hükümet vatandaşımızın milli ve manevi değerlerini sömürmekten başka bir çözüm yolu da bulamadı. O yüzden sanki ezana, bayrağa tehdit varmış, sanki işgal altındaymışız gibi konuşup duruyorlar. Tüm dertleri gündem değiştirmek, düşman yaratmak. Allah'a şükürler olsun ki 780 bin kilometre kare vatan toprağında ezanlarımız susmuyor, al bayrağımız tüm asaletiyle dalgalanmaya devam ediyor. Hükümet illa bir darbeci bulmak istiyorsa dönüp kendine baksın. İktidar beceriksizliği yüzünden mutfaklara, cüzdanlara, evine ekmek parası bırakamayan eşlere, çocuklarına yok demek zorunda kalan babaların gururuna en büyük darbe indirmiştir. İnsanımız gözyaşları içinde iş kuyruklarında hem iş arıyor hem de çaresizlikten belki bugün bir iş bulamam ama bir ekmek parası götürürüm diye termosta çay satmak zorunda kalıyor. Nice evlerde eşler annelere sadece 3 lira bakabiliyor. O da ekmek parası. Böyle bir Türkiye'de insanlıktan nasibini alan kimse yatağa tok giremez. Hele ki iktidar mensupları kendi halkı açken iftar sofralarına utanmadan oturamaz. Millet aç, millet işsiz. Kredi kartı borcu, kredi borcu almış başını gidiyor. Daha da kötüsü, bunu daha defalarca tekrar ettim. Bir kıtlık tehlikesiyle baş başayız. Ülkeler sınırlarını kapatmış.
Buğdayını, arpasını kendisine saklarken hükümet ithal edilen tarım ürünlerine ve yabancı çiftçilere gösterdiği hürmeti kendi çiftçisinden, milletin efendisi köylüsünden esirgedi, hala da esirgemeye devam ediyor. Dışarıdan aldığımız buğdayın tonuna 245 dolar öderken hükümet düne kadar Türk çiftçisine 192 doları reva gördü. Salgın döneminde her bir karış toprağı vatandaşımız eksin diyenler ithal edemeyeceği gerçeğini görünce buğdayda ton başına fiyatı 230 dolara çıkarttılar. Ancak hala Türk çiftçisi hükümetin gözünde yabancı çiftçiler kadar değerli görülmüyor. Görmediği gibi sulama, tohum, mazot, gübre fiyatları gibi artan masrafların altında köylüyü ezmeye devam ediyor bu hükümet. Tarımsal üretimde açıklanan destek miktarları destek olmaktan çok sadakadır. Hiçbir şekilde tarımsal üretimi özendirecek cezbedici bir yanı yoktur. Hükümet köylüyü toprağa küstürmüş, kaderine terk etmiştir. Kendi köylüsünü, çiftçisini doyuramayan bir ülke milletini hiç doyuramaz. Tarımdaki tek sorun bu da değil. Üretimi değil, ithalatı teşvik eden tarım politikaları yüzünden kendi vatandaşımızı doyuramama tehlikesiyle karşı karşıyayız. İthalatı giderek artırdığımız Rusya salgın sebebiyle buğday ve diğer hububatların ihracatını yasakladı. Bu ne demek biliyor musunuz? 3 ay daha ithal edemezsek biz, Türkiye açlığa ve kıtlığa mahkum bir ülke haline gelir. Evet, altını çizerek söylüyorum. 3 ay ithal edemezsek tarım ürünlerinde 3 ay sonra kıtlığın ve açlığın baş gösterdiği bir ülke haline geliriz. Ekmek yoksa makarna yesinler pişkinliğiyle geçiştirilecek bir durum değildir bu. Üstelik 80 milyon insanı doyuracak döviz kaynaklarımız da maalesef yok. Koronavirüs bırakın bilmem kaç dönüm tarlayı, bir karış toprağın bile değerini göstermiş, ekilmesini zorunlu kılmıştır. Salgın Türk çiftçisini hak ettiği noktaya taşımak için bir dönüm noktasıdır. Kendi kendini doyurabilen bir ülke olmanın değerini göstermiştir bize. Ama iktidar gözü kulağı dünyaya kapalı, nasıl olsa ithal ederim kafasındadır. İktidarın üst üste tekrarladığı yanlışlar yüzünden neredeyse İran'a ve Venezuela'ya dönüşmek üzereyiz. İhtiyacımız olan en hayati ürünleri bile ithal edecek dolarımız kalmadı. Neden kalmadı biliyor musunuz? Doların en başından beri yükselmemesi için 60 milyar dolar döviz bozdurduk biz. Geldiğimiz noktada dolar 7 lira 20 kuruş. Olmayacak duaya amin diyen hükümetin Bu hataları yüzünden heba olan 60 milyar dolar rezervimize hiç girmiyorum. Böylesine kendi rezervini hızla tüketen başka bir ülke gerçekten yok. Hala anlamadılar. Faiz ve kur ile mücadele edilmez. Bunlar problem değildir. Bunlar belirtidir. Ekonomiyi nasıl yönetirseniz ona göre dengelenir. Biz dolara müdahale etmeye çalıştığımız gibi faizleri de düşürüyoruz. Bakın bir taraftan doları düşürmeye çalışıyoruz, bir taraftan da faizleri düşünüyoruz. Böyle bir hatayı İktisat Fakültesinde birinci sınıfta okuyan bir öğrenciye dahi yaptıramazsınız. Faiz, istediği kadar faizi düşür. Likiditeyi gevşek tut. Eğer gelecekle ilgili endişeleri gideremezseniz siz bu sarmaldan kurtulamazsınız. Kendimizle ilgili endişe duyan yalnız biz değiliz ki. Yabancı yatırımcı da Türkiye'ye karşı endişeli. Öyle ki yabancı yatırımcının gözünde Türkiye, o maske yardımı yaptığımız var ya İspanya, İspanya'dan 5 kat, Almanya'dan ise 16 kat daha riskli bir ülke. Çünkü burada her şey bir kişinin iki dudağı arasında. Milletimizin çıkarları her şeyden önce geliyor. Ülkemizin ekonomik çıkarları ve iktisadi gelişmesi, demokrasi geleneğine ve yeniden inşa edeceğimiz adalet sistemine bağlıdır. Demokrasi yeniden kaim kılındığında içinde bulunduğumuz tüm krizlerden milletimizin gücüyle çıkabiliriz. Bunu yeniden inşa etmek zorundayız. Size çok basit bir şey söyleyeceğim. Demokrasiye yeniden geçişin ve adaleti yeniden tesis etmenin maliyeti çok düşük. Hatta yok denecek kadar az. Bunu gerçekleştirdiğimiz an içinde bulunduğumuz krizden kurtulmakla beraber yabancı yatırımcı içinde Türkiye güvenli bir liman haline gelecektir. Dünyada kendisine yatırım alanı arayan 1 trilyon dolar para var dolaşan. Bu para daha önce Türkiye'ye geldi. Demokrasi ve adaletle beraber bu para yine gelir. Aksi halde Türkiye'ye bu şartlarda sadece ve sadece kara para gelir. O para da ülkemizin geleceğini çalmak anlamına gelir. Tek çare demokrasi ve hukuk içinde kalmak. Bunu eğer becerebilirsek, dış dünyaya bu konudaki samimiyetimizle inandırabilirsek bir yılda her şey düzelir. İddia ediyorum. Sadece bir yılda. Dünyada bu para gidecek güvenli liman arıyor. Bu liman Türkiye olmaması için hiçbir sebep yok. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sorusu olan varsa alabilirim.
Efendim, meslek örgütlerine yönelik bir seçimlerle ilgili bir sorun var. Bir açıklama var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. O seçimlerin değiştirilmesini istiyor. Meslek odaları buna tepki gösteriyor. Bu konuda sivil toplum kuruluşları, işte meslek odalarındaki seçimlerle ilgili bu değişikliğin ne anlama geldiğini nasıl yorumlarsınız, bir söyler misiniz?
Bütün bunların hepsini bir bütün olarak baktığınızda ortada bir gerçek var. Bu iktidar artık yönetemiyor. Kendisinin yönetebilmesi için demokrasi ve hukuk dışı yollara tevessül etmek zorunda kalıyor. Bugüne kadar 18 yıllık iktidarı boyunca baroların ve meslek odalarının seçimiyle ilgili herhangi bir değişiklik düşünülmemişse, yapılmamışsa, eğer bugün yapılmaya çalışılıyorsa bunun bir tek izahı var. Artık biz bu ülkeyi yönetemiyoruz. Yönetebileceğimiz kıvama getirmek için demokrasi dışı her türlü yola başvurmakta beis görmüyoruz demektir. 300 delegelik İstanbul Barosu'nun ve Ankara Barosu'nun 300 delegede bir olan, 300 üyede bir olan delege sayısını 1000 üyede 1'e çıkartmaya çalışıyorlar. Ben size bir iddiada bulunuyorum. Bütün bunların hepsini yapmaya muktedir olabilirler. Ama bir şeye muktedir değiller. Bu milletin aklını kafasından almaya muktedir değiller. Bu milletin aklı bu iktidarın gitmesine hükmetmiş. Kara görünmüş. Bundan sonra bu iktidarı sürdürebilmesi için yapabileceği bir tek şey var. Milletin ağzını kapatacak, üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanacak. Bunun ismi de hiçbir zaman demokrasi olmayacak. Bu millet de buna müsaade etmeyecek. Bugün en son sabah gelirken bir şey daha rastladım. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. BDDK yeni bir yönetmelik yayınlamış. Ekonomiyle alakalı bir takım söylemlerin, işlemlerin suç olacağına dair bir yönetmelik. Bunu daha önce SPK kanununda da vardı. Yalnız orada spekülasyonla manipülasyon arasında bir ayrım vardı. Burada o ayrımı da kaldırmış. Yani öyle bir hale getiriyorlar ki ekonomiden bahsedecekseniz, dolar 8 lira olabilir diyecekseniz bu bir suç olmuş olacak. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Dünya, bütün ekonomi dergileri, bütün ekonomi kanalları ekonomiyle ilgili tahminlerle yürüyor. Açın her kanalda, bırakın 3 gün sonrasını, 1 sene sonrasını, 15 sene sonra, 20 sene sonrasıyla ilgili tahminler yürütüyor. Türkiye bu tahminlerin yapılması suç olduğu bir ülke haline getirilmeye çalışılmış. Bunun sonu çok hayra gitmez, İyiye gitmez. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan'a buradan seslenmek istiyorum. Bu baskıcı sistem sizi yerinizde muhkem hale getirmez. Bulunduğunuz koltuğu daha çok sallar. Sizi orada güvenli tutmaktan alıkoyar. Yapılacak bir tek şey var. İlk çıktığı gibi demokrasiye sonuna kadar sahip çıkmak. Böyle bir şansı var. Bu şansı heba etmez diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar.
Çok özür dilerim. Bir sorum daha var. Yatırımcılarla görüşülüyor. Bu konuda da bir görüşünüzü alabilir miyim? Yani bu doların yükselişiyle bağlantı olarak nasıl bir ifade çıkabilir? Yani yatırımcılarla görüşülmesi Türkiye'nin ekonomisine bir katkı sağlar.
Yabancı yatırımcının gelmesi tabii ki sağlar ama ben size bir şey söylemek istiyorum. Para insana benziyor. Önce güvenlik para için çok önemli. Siz bugün Irak'a ve Libya'ya istediği kadar ucuz olsun, istediği kadar güzel olsun, kendinizi güvende hissedip tatile gidebilir misiniz? Böyle bir imkan var mı? Para da böyle bir şey. Güven bulmadığı limana asla ve kata gitmez. Türkiye'nin hukukunun bir yönetenin iki dudağı arasında karar verdiği bir sistemde hiçbir yabancı yatırımcı gelmez. Bunu üçüncü dünya ülkelerine niye yatırımcı gitmiyor sorusunun cevabı neyse bu sorunuzun cevabı da aynı olur. Evet.
İnfaz düzenlemesiyle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi esastan görüşme kararı aldı CHP'nin başvurusunu. Bunun nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu infaz düzenleme ile ilgili yasa geldiğinde başından beri biz bir şey söylemiştik. Bunun ismi infaz düzenlemesi değil, bu bir af yasasıdır demiştik. Geldiğimiz nokta bu söylediğimiz, başında ifade ettiğimiz noktadır. Hatırlarsanız Rahşan Affı da böyle başladı. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla genel bir affa dönüştü. Bu infaz düzenlemesinde genel bir affa doğru gideceğine dair önemli bir işarettir Anayasa Mahkemesi'nin esastan görüşmesi. Rahşan Affı'nın ismi sadece Rahşan Hanım istedi diye bu af yasası çıkmıştı. O yüzden ismi de Rahşan Affı olmuştu. Bu yasa tasarısı da yarınlarda bu affı en çok kim istediyse onun ismiyle anılacaktır. Tarihte bunu yazacak. Şu anda bu af yasasının genişlemesiyle beraber uyuşturucu tacirleri de çıkacak. Torbacılar zaten çıktı. Teröristler de çıkacak. Abdullah Öcalan'a yapılan 21 sene sonra görüşme hakkı bunun işaretini zaten vermişti.
Kendisiyle telefonla görüşme hakkından sonra tecritin kaldırıldığına dair yapılan açıklamada bu af yasasının genişlemesiyle beraber Türkiye'de başka bir döneme doğru girildiğine dair de işaret. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını devam ettirmek için Türkiye'nin menfaatlerini değil, sadece ve sadece kendi iktidarının geleceğini kaim kılabilecek uygulamaları teker teker devreye almakta bir beis görmüyor. Önümüzdeki süreçte bunun farklı varyasyonlarını da görmeye devam edeceğiz. Peki efendim. Teşekkür ediyorum.